Kurulabiliyor. Hep beraber otuz yıllık arkadaşmış gibi konuşulabiliyor. Tamam mı? Eyvallah. Aleyna'ma katılıyorum. Sayende bir sürü güzel insan tanışıyoruz. Güzel şeyler söylüyorlar. Teşekkür ederim. Ee, kap katlanırsan da... Bunu okuduk lan. Pardon. Avukat hanım girmiş devreye. Koalisyonun diğer parçası. Merve ile Aleyna'ya katılıyorum. Ancak herhangi bir ters hareketinde dava açmama söz... Ha. Avukat hanım zeki. Diyor ki tamam bak çok kaynaşıyoruz ediyoruz ama ayarınızı tutturun. Hani olur da böyle Tuğkan hakkında arkadan bir şeyler konuşur, bir dedikodu yaparsanız davayı vururum diyor. Avukat hanım artı bir puana geçti. Murat abi hoş geldin. Johnny Sins'e benzedin abi. Oğlum Johnny Sins adamın kafasında saç yok. Böyle bacak var. Yani vücut desen hayvan gibi. Göz rengimiz bir tek uyuyordur. Başka nasıl